Açın! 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 Dağıtta kurdular sizi. Açın lan! Açın be! Kime diyor? Açın şu kapıyı! Bekletmeyin artık! Geç içeri! Satılmışın gittiğini niye haber vermediniz?
Verecektik. Vallahi Vahit emmi ama sen hastaydın.
Nereye gitti?
Bilmiyorum. Bu kısmını sen söyle Haydar. Yoksa kulaklarım kızdıracak.
Satılmışın nereye gittiğini bilmiyorum emmi.
Ben söyleyeyim. Az önce Malik abim aradı. Babasını Hollanda'dan aramış.
Neden? Buradaki kulübeler hep dolu muymuş?
Evet. Buradaki kulübelerin hepsi doluymuş. O da en yakın Hollanda'dan arayayım demiş. Gitmişken de bir fabrikaya işçi olarak yazılıvermiş.
Bir daha dönmeyecek mi?
Sen bütün bunları biliyordun değil mi yeğenim Recep? Güzel. Çok şey biliyorsun. O yüzden öleceksin. Ben öldüreceğim. Ne olacak şimdi? Meryem'in babasının dükkana koyduğu sermayeyi tekrar ödeyemeyeceğime göre, Meryem'le satılmış artık evlenemeyeceğine göre o yamyam babası gelip dükkanıma tekrar el koyacak. Bak, kendi kendime nasıl cevap veriyorum değil mi? Puh! Yazıklar olsun! Beni el alemin kızlarına rezil ettiniz. Beni kiracılarıma rezil ettiniz. Onun ne satılmıştan bizden bizi ne tanırlar ne bilirler. Ev sahibiniz olaraktan sizlerden çok özür diliyorum. Yani konuşmayayım diyorum ama. Satılmışa Meryem'le söz keselim Allah kerim demiştim. Ben babasına parayı ödeyene kadar dişini sıkaydı ya. Ne vardı kaçacak? Ardından biri mi kovalıyordu ha? Biri boğazını mı sıkıyordu? Ne yani? Ne?
Al.
Bu ne bu?
Satılmışın azatlığı. Sözlüsünün babasına verirsin. Al.
Asiye nereye gidiyorsun?
Eve mi döneceksin?
Yok. O kapı kapandı artık. Babam beni vurur.
Peki ne yapacaksın?
Bu temizlik bitti. Bulurum temizlenecek başka bir ev. Artık bir erkeğin peşine düşmem. Öğrendim ki bir kadın adam olduğunca kadın sayılıyor. Asiye artık yalnız Asiye'ye inanacak. Hı?
Asiye. Daha temizlik bitmedi. Eğer bizimle kalırsan pek çok şey kirinden arınacak galiba.